İmam Hatip terbiye.
Siz öne geçin.
Ben yok bir şey yapacağım oraya inşallah. Bunu alayım. Bir tane daha var.
İki tane zaten bir tane.
Var, sırada bekleyin.
Şimdi oldu ki ne kadar? Koyalım. Bundan iki tane, bir kırmızı bir şey yok. Bu sıra bir, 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 bir. Tamam. Sen bir şey, iki tane daha ayarla. He. Parandan vereyim mi? Ama kalem, silgi, boya. Ona başka bir şey var mı? Bir ona versek tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Yetimler Vakfı Şanlıurfa olarak bu sene de onlarca çocuklara kırtasiye yardımında bulunduk. Allahu Teala hayır sahiplerinin hayırlarını kabul eylesin inşallah. Hayır sahiplerinin bize vermiş olduğu nakdi parayı zarflar halinde çocuklarımıza harçlık olarak verdik. Allahu Teala yapılan bu çalışmaların inşallah sayısını arttırır. Hayır sahiplerinin de hayırlarını çoğaltır. Biz de bir nebze de olsa inşallah bu çocukların sevincine vesile olmamız hasebiyle Allah'a hamdü senalar olsun. Allah'a şükürler olsun. Allahu Teala inşallah bu tür yardımların yapılmasını, devamını inşallah nasip eder.